Herkese selam arkadaşlar. on iki Ağustos iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzda çok fazla maç ele almayacağım. Çok fazla maç ele aldığımız zaman bazen yaptığımız kombinlerde bazı olan hani bir maç yatıyor, kombini götürüyor. Çok fazla maça girmek istemiyorum artık. Daha az öz şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Ee, bugün için dört maç seçtim. iki kombin şeklinde. Birisi garanti gördüğümüz ana kombinimiz. İkincisi de birazcık böyle e, sürpriz değil de birazcık e, riskli de desem de hani normal kombin diyelim ama ilk güvendiğim kombin ana kombininiz o olacak. E, o kombini oynamanızı istiyorum. İkinci kombinde denemek isteyenler, şansını e, görmek isteyenler oynayabilir. Kafanıza yatarsa tabii ki ikinci kombinde oynayabilirsiniz. Bu yatacak anlamına gelmiyor. Fakat ana esas kombinim, esas tutacağını düşündüğüm en güvendiğim kombinim ilk kombinim. Şimdi gelelim arkadaşlar ilk mücadelemize, ilk kombinimize iki Türk takımının maçını ele alacağım. Saint Johnstone Galatasaray ve Molde Trabzonspor mücadelesi. İlk olarak şöyle Saint Johnstone Galatasaray mücadelesinden başlayalım. İki takım arasında oynanan ilk mücadele biliyorsunuz bir birlik eşitlikle sonuçlandı. Fernando Muslera kırmızı kart gördü. Penaltı yaptırdı. Penaltıya sebebiyet verdi. Saint Johnstone bir sıfır öne geçti. Daha sonra Galatasaray karşılık verdi. Mücadele bir bir bitti. Şimdi bu mücadelede şöyle bir şey var. Ama videodan önce biraz araştırma yaptım Galatasaray cephesi hakkında. Galatasaray'da kalede İsmail Çipe'nin oynayacağını öğrendim. Forvet'te de arkadaşlar Mustafa Muhammed yerine bu mücadelede. Çünkü Mustafa Muhammed geçen maç yüzde yüzlük bir gol pozisyonundan yararlanamamıştı. Maçı izleyenleriniz varsa biliyordur. Ee, Mbaye Diagne'yi ilk on birde oynatmayı düşünüyor Fatih Terim. Çünkü Diagne gerçekten çok dengesiz bir futbolcu. Ne yapacağı hiç belli olmaz. Bir anda çıkar iki üç gol bile atabilir. Çok garip bir futbolcu ya da çok kötü de oynayabilir. Ama şu an Fatih Terim'in Mbaye Diagne'yi ilk on birde oynatacağı, ileride böyle yırtıcı güçlü bir forvete ihtiyacı olacağını düşünüyorum. Okuduğum haberlerde o yönde çıktı. İlk mücadelede Saint Johnstone açıkçası çok fazla bir top oynayamadı Galatasaray'a karşı. Bunu inkar edemeyiz. Attıkları golde Muslera'nın yaptığı kırmızı kart pozisyonunda penaltıdan sonra, hani şimdi Galatasaray'ın kalesinde Muslera yok, bunun açıkçası şey var, kalede Muslera yok, genç çocuk oynayacak vesaire gibisinden, ama sonuçta o genç çocuk dediğimiz İsmail Çipe de arkadaşlar hani Galatasaray'da o Galatasaray kadrosunda bulunabilecek bir kalitede olduğuna göre yani bu mücadelede ben öyle çok fazla sırıtacağını düşünmüyorum kalede. Zaten Saint Johnstone da ilk maçta çok fazla kaleye gelemedi. on kişi kalmasına rağmen Galatasaray oyuna domine eden taraftı. on kişi kaldığında skor bir sıfırdı. Fakat skoru çevirdiler, kazanamadılar ama gerçekten güzel bir futbol oynadılar. Yani güzel futbol demeyelim de on kişiye göre rakibine karşı iyi oynadılar diyelim. Oranlara baktığımızda şöyle üç elli beş Saint Johnstone galibiyeti, üç sıfır beş beraberlik, bir seksende Galatasaray galibiyeti var. Arkadaşlar şöyle bir şey düşünüyorum ben. Galatasaray'ın yani kalitesi tartışılmaz. Her ne kadar şu sıralar bir yapılandırmaya gitmiş olsalar da çok fazla e, iyi olmasalar da yani Galatasaray'ın ismi bile arkadaşlar Saint Johnstone'ı elemeye yeteceğini düşünüyorum. İlk maçta Galatasaray on kişi kalmasa muhtemelen o maçı da kazanırdı. Bu mücadelede Fatih Terim'in de kadroda yapacağı değişiklikler, takıma yeni gelen transferlerin de oynamasını bekliyorum. Ben bu mücadelede arkadaşlar bir seksen orandan Galatasaray'ın galip geleceğini düşünüyorum. Üst tura çıkacağını düşünüyorum. Saint Johnstone'a elenmeyecektir. Çünkü elendiği zaman gerçekten Burak Elmas daha hemen hemen ilk senesinin ilk başlarında çok fazla eleştirmeye başlayacaktır. O yüzden Galatasaray ne yap edip bu maçı kazanmanın bir yolunu bulacaktır diye düşünüyorum. Benim ilk kombinimizdeki ilk maçım arkadaşlar Saint Johnstone Galatasaray maç sonu iki şeklinde. Kombinimizdeki ikinci maç arkadaşlar Molde Trabzonspor mücadelesi. Ee, bu mücadelede arkadaşlar şöyle, ilk mücadele üç üç bitmişti. Trabzonspor adeta direkten dönmüştü diyebiliriz. Gerçekten de direkten döndü. Harika bir maç oldu. Trabzonspor bir sıfır öne geçti. Şöyle maça da girelim. Daha sonra bir bir oldu. Trabzonspor karşılık verdi. iki bir, iki iki, üç iki, üç üç derken arkadaşlar son dakikada Yusuf Sarı ile Trabzonspor penaltı kazandı. Bakasetas topun başına geçti ve maalesef topu direğe nişanladı. Trabzonspor deplasman evinde dört üç galip bitirebileceği mücadeleden üç üçlük eşitlikle sonuçlandı. Bu Molde için tabii ki bir avantajdı. Şimdi evinde dört üçlük bir skora karşı oynamaktansa üç üçlük bir skora oynamak tabii ki daha avantajlı. Baktığımız zaman bu mücadelede şöyle istatistiklere, Trabzonspor gerçekten ofansif anlamda harika işler yaptı. Ee, ileride Djaniny, Hamsik, e, Nwakaeme, Gervinho muazzam işler yapıyorlar arkadaşlar. Trabzonspor Memphis'e hücum hattını çok beğeniyorum. Dün de yeni bir oyuncuları daha geldi. Şu an e, forvet geldi bir yani Norveç'te. Şu an tam ismi aklıma gelmedi. C'li bir şeydi sanırım. Kusura bakmayın, ismini tam aklımda tutamadım. Ben arkadaşlar bu mücadelede şöyle oranlara baktığımız zaman Trabzonspor bu ilk mücadeleydi. Evet. Şöyle oranlara baktığımız zaman maçın favorisi Molde gözüküyor. iki otuz iki beraberlik, üç yirmi, iki otuz altı Trabzonspor. Galibiyetin oranı açılmış. Bu mücadelede arkadaşlar ben yine Trabzonspor'un ofansif anlamda hiçbir zorluk çekeceğini düşünmüyorum. Geçtiğimiz maç Molde nereden baksanız Trabzonspor kalesine üç kere gelebildi ve üç gol buldu. Bu da tabii ki Trabzonspor defansının hataları demeyeyim de hani zafiyetini gösteriyor. Uğurcan Çakır'ın biraz olsun zafiyetini gösteriyor. Molde'nin ben evinde mutlaka daha ilk maçta ziyaden daha iyi bir performans sergileyebileceği, kaleye daha çok geleceği bir maç oynayacağını düşünüyorum. Trabzonspor'un da ofansif anlamda bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Trabzonspor'un defansındaki zafiyetler, Molde'nin de hücum futbolunu güzel oynaması, atağa iyi çıkabilmesi, Trabzonspor'un ileri hattının çok iyi olması bu mücadelede arkadaşlar beni tekrardan bir kırk beş orandan karşılıklı gol vara yönlendiriyor. Bu mücadelede arkadaşlar ben karşılıklı golün olacağını düşünüyorum. Yine gollü bir mücadele izleriz.
Evet arkadaşlar, ilk kombinimiz, ana kombinimiz Saint Johnstone Galatasaray maç sonucu iki, Molde Trabzonspor karşılıklı gol var şeklinde. Şimdi gelelim arkadaşlar ikinci kombinimize. İkinci kombini değerlendirecek arkadaşlar çok fazla yüklü girmesin. Yüklü girecek arkadaşlar ilk kombini değerlendirebilir. İlk maçımız şöyle, Bodo Pristina mücadelesi. İlk maçlarda bu mücadeleyi ele almıştık fakat e, başarısız olmuştuk. Maalesef Bodo sürpriz bir şekilde iki bir kaybetmişti rakibine deplasmanda. Şimdi evinde ağırlıyor. Şöyle baktığımız zaman oranlara Bodo'ya bir sıfır dokuz gibi bir oran açılmış. Bodo'nun kazanacağı aşikar zaten. Şöyle baktığımız zaman Bodo o mücadeleden sonra maç yapmadı. Pristina da o mücadeleden sonra maç yapmadı. İki takım da bu maça hazırlanıyor. Bodo arkadaşlar şöyle bu mücadelede yine üstün oynayan taraftı zaten. Şöyle baktığımız zaman rakibine karşı üstün oynayan bir taraftı. Fakat bir türlü istediğini e, yapamadı açıkçası. E, bu mücadelede ben Bodo'nun artık kazanacağını düşünüyorum. Bodo özellikle e, maça hızlı başlayan bir takım. İlk yirmi dakika içinde gol bulma ihtimali yüksek olan bir takım. Ben arkadaşlar Bodo'nun bu mücadelede rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Üst tura çıkacağını düşünüyorum. O yüzden bir de iki bir geride olmanın verdiği dezavantaja Bodo'ya en az iki gol lazım. Ne olur ne olmaz diye üç gol atmaları lazım. Hatta bir gol yerlerse uzatmaya gidebilir. O yüzden arkadaşlar ben bu mücadelede Bodo'nun işi erkenden bitirmek isteyeceğini düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar bir otuz yedi orandan ben Bodo'nun ilk yarı galip geleceğini düşünüyorum. bir otuz yedi orandan Bodo ilk yarı bir seçeneğini değerlendirebiliriz. İkinci mücadelemiz Rubin Kazan Rakov mücadelesi arkadaşlar. Oynanan ilk mücadele Rakov'un evinde sıfır sıfırlık eşitlikle sonuçlandı. Şöyle baktığımız zaman e, hemen hemen dengede giden bir mücadele oldu. Şöyle oranlara da baktığımız zaman maçın favorisi Rubin kazandı fakat gol sesi çıkmadı. Birazcık kısır bir mücadeleydi. Bu mücadelede maçın favorisi Rubin Kazan bir yetmiş üç oranı var. üç oran beraberlik, üç yirmide Rakov galibiyetine oran açılmış arkadaşlar. Ee, ben Rubin Kazan'ın Rakov'a göre daha tecrübeli bir takım olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ben özellikle böyle mücadelelerde her zaman tecrübenin kazandığı düşüncesindeyim. O yüzden ben bu mücadelede Rubin Kazan'ın zor da olsa, az gollü de olsa bir şekilde galip geleceğini ve üst tura çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu maç için tercihim benim bir yetmiş üç orandan maç sonucu bir şeklinde. İkinci kombinimizde Bodo Pristina ilk yarı bir, Rubin Kazan Rakov maç sonucu bir şeklinde. İki kombin oluşturduk böylelikle arkadaşlar. Bu kombinlerimizden ilki Saint Johnstone Galatasaray maç sonucu iki, Molde Trabzonspor karşılıklı gol var ana kombinimiz. İkinci alternatif kombinimizde arkadaşlar Bodo ilk yarı bir, Rubin Kazan maç sonucu bir şeklinde. Şimdi bir de sizlere bunu kupon olarak gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bir de sizlere bunu kupon olarak gösteriyorum. Şöyle önce ana kombinimizi oynayalım. Saint Johnson Galatasaray maç sonucu iki ve Trabzonspor Molde mücadelesi. Hemen onu da bulalım. Neredeydi? Evet, burada. Bu mücadelede karşılıklı gol var seçeneğini değerlendiriyoruz. Ana kombinimiz bu şekilde arkadaşlar. Toplam iki doksan yedi oran var. Ben arkadaşlar bu ana kombinimize beş bin yüz lira basıyoruz. on beş bin yüz kırk yedi lira veriyor. Ana kombinimiz bu şekilde. Ana kombinimizi oynadık. Şimdi alternatif kombinimizi de oynayalım hemen. Şöyle ana kombinimiz. Pardon, turu geçiyor oynadık. Evet. Gelelim ikinci kombinimiz. Kombinimizin ikinci maçına. Young Boys mücadelesi. Yok, Bodo. Özür diliyorum. Renklerinden dolayı biraz karıştırdım arkadaşlar. Bodo Glimt Pristina mücadelesi. Şöyle ilk yarıyı bulalım. İkinci kombinimizin oynadı iki seksen arkadaşlar. Ona da üç bin lira basıyorum. Ya da şöyle dört bin basalım. on bini geçsin. Evet arkadaşlar, bu kombinimizi de şöyle oynadık. Kuponlarımız bu şekilde. Az olsun öz olsun diyoruz. Umarım kazanırız arkadaşlar. Aklınıza yatan kombinleri değerlendirin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.